Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, dondurucuya taze fasulye nasıl konur videosunu çekiyoruz. Bazı arkadaşlardan istek aldım. Arkadaşlar, taze fasulyelerimizi uçlarını kırarak temizliyoruz. İstediğimiz boyutta kırıyoruz. Tertemiz yıkıyoruz. Diğer tarafta bir tencereye su koyarak suyumuzu kaynatıyoruz. Ve kaynayan suyumuza fasulyelerimizi atacağız. Kaynayan suyumuza fasulyelerimizi ekliyoruz. Fazla tutmuyoruz arkadaşlar. Fasulyeyi ekledikten sonra haliyle suyu soğuyor. Bir tane kaynadıktan sonra fasulyelerimizi alacağız. Evet arkadaşlar, kaynayan suya fasulyeleri, fasulyelerimizi koyduk. Haliyle koyduğumuz için su soğuduğu için kaynama duruyor. Tekrar bir kaynama aşamasında fasulyelerimizi alacağız. Zaten belli oluyor. Fasulyenin rengi hafif değişiyor. Alıyoruz sudan. Bir süzgeç yardımıyla süzgeçte süzdürüyoruz. Soğuduktan sonra poşetleyeceğiz. Fasulyelerimiz soğudu. Poşetlerimize koyduk. Arkadaşlar, ben poşetlerimizi bağlamıyorum. İyice düzeltiyorum. Dolabınızda da yer fazla kaplamaması için böyle üzerine katlıyorum. Dolabımıza bu şekilde yerleştireceğiz fasulyelerimizi. Dolap difrizde taze fasulye saklama şeklini gösterdim size. Bu videomda iki çeşit saklama şeklini gösteriyorum. Diğeri ise bunu sudan geçirdik, kaynamış sudan. Diğeri ise tenceremize iki yemek kaşığı yağımızı koyuyoruz. Taze fasulyemizi ekliyoruz. Ve bir tane domates doğruyoruz. Kavurma şekli. Bir iki taşım kavuracağız. Soğuduktan sonra aynı şekilde poşetleyip difrizimize atacağız. Bir kilo domates fasulyeye bir tane domates ekliyoruz.
İki yöntemi size gösteriyorum. İstediğinizi yapabilirsiniz. İkisi de güzel oluyor. Fasulye ve domatesimiz hafifçe iki böyle iki çevirme kavuracağız. Fasulyemizin rengi dönecek. O kadar. Aynı sistemi yapacağız. Soğuduktan sonra poşetliyoruz. Dolabımızın dondurucu bölümüne koyuyoruz. Fasulye saklama şekli kışlık. Evet. Arkadaşlar yöntem bu yöntemde böyle. Bu da soğuduktan sonra bunu da diğer işlem gibi poşetleyeceğiz. Hangisini istiyorsanız o şekilde dolabınıza fasulyelerinizi saklayabilirsiniz.